Siz ikiniz.
Ulan yuh be.
Biz kendimiz görmüyoruz. Nasıl gördün lan?
Ya bu pantolondur, çoraptır. Anlamamışım fakat çok sıkışıktır.
E tabi alışmadık götte durmuyor.
Enişte. Amına kodumun.
Ne yaptın oğlum çocuğa?
Ayağa takıldı düştü bey amca, ben bir şey yapmadım. Aynen baba.
Lan amına kodumun deli soykası. Git. İkide bir buraya gelme lan. İt.
Ne diyor kitapta? El ecelul mahlukat el ente kuntayul işaret. Yani diyor ki eceli gelen fare kedinin götüne parmak atarmış.
Necmi çabuk gelin lan, ağzıma sıçıyorlar burada.
Hikmet'in kılına zarar verirsen var ya senin ağzına sıçarız lan pezevenk.
Ne ayıp ya. Oğlum sen birine parmak mı attın be?
Yo. Abi biz niye buradayız, niye dayak yedik? Vallahi hiç anlamadım.
Şekerleme mi yediniz?
Allah razı olsun abi.
Abi.
Abini de koyayım tek kurşun.
Biletini siktin, terminini de siktin. Bacısının götünüze sokacağım ben sizin o termi. Küpesini siktikleri. Götünüze sokacağım.
Seni gözümü kırpmadan vururum. Dönüp arkama bile bakmam. Önümdesin oğlum çünkü.
Buyur. Akıllısı beni bulmaz, delisi götümden ayrılmaz arkadaş.
Gez, göz, arpacık. Şimdi ne yapacak?
Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı. Tabii tabii. Bastır hemen afişi, seçip gönderiyorum. Filmin adı Grup İndirimi.
Amına koduklarımının.
Ne? Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Vallahi billahi abdestliyim. Yani yolda gelirken belki öyle bir memeye falan çarptıysam bilemiyorum tabii de.
Ulan bir mutlu günümüz olmadı seninle be. Biz şimdi bu cesedi neremize sokacağız Gürkan?
Belki Übeyd Hoca'dır abdestsiz. Yalan mı? 4 tane karım var. Her gece biriylesin. Daha söyle yalan.
Tövbe de imansız. Bugün cumadır. Cumaları ben boş bırakıyorum.
Siz kimsiniz ulan? He? Abi senin kızı bu Altan sikti. Benim durumla bir alakam yok. Hiçbir şekilde görmedim. Altan'ı tuttum getirdim babacığım.
Nedir bu sıvının özelliği?
Yanıcı madde kralım.
Ne kadar yakıyor?
100 kilometrede 7 litre.
Çok.
Yeter be geberesice.
Ya versene bilezikleri.
Niyet.
Ya ver.
Sen istiyor bunu.
He.
Al.
Ne oluyor ya?
Aşkım. Benim bu benim.
Karnım aç ya, acım aç. Akşama ne yemek yaptın?
Al bak bunu yaptım. Sıcak sıcak sen seversin, soğutmadan ye ama. Al, al, al. Çok çok lezzetli.
Abi iyi misin?
Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Abi ne oldu?
Ananın. Abi ne oldu, abi ne oldu? Git kendin bak abi ne oldu?
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Oğlum siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Kalkın lan!
Amına kodumun karısı. Bak, bak, bak. Gel buraya, gel buraya.
Sana tavsiyem, baktın işler kötüye gidiyor, karıyı marıyı unut, kaç kötü kurtar.
Bir yerin acıyor mu abi? Yok acımıyor. Eli hafifmiş pezevengin.
Ha iyi o zaman abi.
Acıyor tabii lan. Ağzımıza sıçtı herif.
6 aydır su ısıtmıyoruz. Mart da geçti, ilham alacağı kediler yok ortada. Ne oldu da aklına düştü acaba?
Al. Bunu bilsen zaten buraya kadar zahmet etmezsin lan. Direkt bankaya gidersin değil mi?
Gittik de gelemedik. Amına kodum muhtar bayıldı bankada.
Allah ondan kalan ömrü sana versin. Abdülhey abi sana versin. Güllü abim sana versin. Ben ne diyorum, Allah benim belamı versin.
Ağzına sıçın Batuhan.
Abi niye korkuyorsun? Bak odaların paralel kapısı var. Gece oynama çıkınca basıveririm ha.
Çok komik.
Allah ben ne işlere bulaştım yarabbim. Abdest de aldım, cenabet de değilim. Allah ben ne yaptım ya?
Adam sekiyorlar.
Çok geçiren gördüm Nevzat abi.
Ananı sikeyim.
Selamünaleyküm ananı sikeyim.
Anam. Dede sen ölmedin mi? Affetmiyor musun bizi dede? Affetmedin mi bizi? Hap gibi yuttu, bok gibi sıçtı.
Açlıktan çüküm düştü, tansiyon götümde atıyor. Sen emotion diyorsun. Benim açlıktan karıyı ısırasım geliyor.
Ha? Bravo Çakma Thomas.
Ulan ben sana 18 yaşından küçükler buraya giremez demedim mi? He? Foterine sıçtı.
Korkutma. Hayır.
Erkek sinek.
Yani Behçet?
Yani sana sokacaktım iğneyi.
Göt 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 göt.
Ayıp oluyor ama Hasan.
Ya öyle de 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 de.
Değdirme. Ananı sikeyim.
Benden çok babama güvendim. O da anamı sevdi. Yani demem o ki Cemil'i sakın bana değdirme yoksa... Ben de senin anan.
Anam, anam, anam. Ben hikayenin özünü çok iyi anladım.
Al o cevizi de götünde kır tam olsun. Pirelli takvim mi çekiyoruz lan? Biraz vakur ol, vakur. Al şunu.
Bu seferlik idare et ağam.
Artık koyun koyuna gidersiniz.
Kes ulan kes. Geveze kes.
Amına koyayım enişte. Amına koyayım eniştenin. Enişte enişte. Ezber mi yapıyorsun? Baban ölürse hiç sorumluluk kabul etmiyorum.
Lan eşek kadar adam oldun. Daha ineklere bakmayı bilmiyorum. Hıyarın oğlu.
Hıyarın oğlu değil, maydanozun oğlu. Maydanoz Nuri.
Ben fena oluyorum.
Neden?
Kim bilir neresi denk geldi rahmetlinin.
Fena olduysan götü denk gelmiştir.
Hı?
Anan nerede lan?
Kadınlar muhtar amcalar da toplanmışlar ya işte. Ağıt mağat yakıyorlar.
Amına kodumun karısı. Lan muhtarın evine gideceğine kendi evine git. İneklere bak.
Zırtapoz. Aha bak. Aha zırtapoz. Gel. Zırtapoz var burada. Gel. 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 Gel zırtapoz var burada. Burada zırtapoz var.
Sakin ol. Sakin ol aşkım.
Lan oğlum! Ben niye kaçıyorum ki ya? Ben niye kaçıyorum?
Sen kimin ama oğlum lan? Ha? Kimin ama? Alın lan şunu elimden. Vallahi senin hattın olmasa ben bunların gelmişin geçmişini yedi ceddini sikerim de senin hattın için duruyorum vallahi. Ama bitti. Lan şunu elimden alın! Lan şunu elimden alın! Tüpü değil lan, tüpü değil. Adamı.
Neyse bayılmış zaten.
Duran, anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin lan? Ha?
Abi ben ne yaptım ki?
Ne yaptım ben abi?
Ben bunu Kütahya'da çektim zaten. Bunda bir şey yok. Amına koyayım büyüteçle bakıyor. Ne büyüteçle bakıyorsun lan? 10 saattir araba kullanıyorum lan burada.
Ananızı çam dibine yatıracağım ulan! Gel.
Vallahi ben Allah olsam etmem.
Allah'tan sen değilsin.
Tövbe tövbe haşa.
Şeytan değildir Faruk o, şeytan değil. Melek tavustur.
Ha neyse işte. Tüydür kuştur.
Abi vurma. Abi ben yüzümle para kazanıyorum.
İyi ya. Bundan sonra orospuluk yapar, bedeninle kazanırsın. <laughs>
Dönmeyecek, anlıyor musun? Dönmeyecek. Annem de, diğer kadınlar da, Nergis de dönmeyecek. Dönmeyecek!
Sikeceğim ananı. Ah. Abinin amına koyayım de. Abinin amına koyayım. Abi amına koyayım diyor.
Ne diyorsunuz lan?
Babacığım ben üzüntüden ne dediğimi biliyor muyum? Gözünü seveyim ya.
Bitti bir de kenarlarından bir güzel şerit geçecek. Olur mu?
Olur. Salonu da balkona katak mı lan? He? Daha ferah olur.
Ulan ben kendim de bildim, delirtme beni. Amına kodum, geberteceğim seni, bırak ulan. Hey! Götür. Tut. Tutuyorum. Ne tutuyorum, bırak.
Buse bu ise Buse istiyorum ben. Bana Buse yalak. Ne olur bana Buse yalak Hilmi. Ben bunu istiyorum. Bana Buse yalak. Bunu alak ben ülke üstüne yapacağım bunu Hilmi.
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum! Allah'ım yanıyorum! Allah'ım! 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 Ben yanıyorum! Ben yanıyorum! Yanıyorum! Yanıyorum abi.
Oo, işi ilerletmişsin. Lan senin Rus'tan ne işin var? Götünün donu yok lan. Git lan! Siktir!
Siktir git.
Siktir!
Siktir git.
Git.
Ben burada size kaliteli bir yaşam sunuyorum.
Git lan. Kendi yaşantına bak sen.
Bakmazsam ne olacak?
Ne diyorsun lan sen?
Ya soruyorum abi, bakmazsam ne olacak diye.
Bahadır lütfen.
Ha? Allah'ını kandırıyorsunuz. Eşek oğlu eşek. Siktir git karşımdan. Lan yürü git. Yine yiyeceğini siktiğimin uşağı. Git.
Yok abi bitmiş. Hadi ya. Asım, eğer o lavuk duyarsa ağzımızı ölük ölük sıçar biliyorsun.
Tamam değil. Şefik bizzat gelecek, bu işleri koordine edecek. Hem zaten sizi çok seviyor. Göbelek köyünü bizzat o önerdi.
Amına kodumun oğlu. Sağ olsun başkanım.
Demin ne dediniz lan? Amına kodumun.
Ah! Abi elini ayağını öpeyim. Abi lütfen ya. Abi öldü.
8 aydır giren çıkan belli değil. Denizli kerhanesine çevirdiniz burayı. Bu ne hal böyle? Güreş mi tutuyorsunuz içeride?
Ya taktın hacı amca ha. Ay sonu topluca ödeyeceğiz işte hepsini.
Bu ne lan? Bu ne lan? İğne de batmaz buna.
Beyim yapmayın. Bu konu değil beyim.
Lan!
Abi siktir ya. Ananı sikeyim. Oğlum ne oldu lan?
Alayım mı aşağı? Alayım mı aşağı?
Amına kodumun sinyalcileri. Son akşam yemeği gündemde ya. Hemen sahtesini yapıp bize çakmaya kalkıyorlar. Ulan İstanbul'u siktiniz. Sıra bize mi geldi orospu çocukları ya?
Orospu de bakayım.
Oranı sikeyim.
İbadette gösteriş olmaz. Allahu Ekber. Ne gülüyorsun?
Bulacağım lan sizi! Bulacağım! Bulup sizi kucurdatmazsam bana da Kucur Osman demesinler lan! Arabaya koş Recep! Arabaya koş lan! Dur! Dur çıkart lan şu ipleri! İn lan!
150 yıllık silah. İdareye yazdık, yenisini verin dedik. Sikine takan olmadı.
Qardaş, xanıma bir sok.
Efendim?
<laughs> Üzr istəyirəm, siz də istəyirsiniz. Qardaşa da eyni sok.
Ne?
Ya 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 ya.
Yaslama.
Ya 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 yanaş yanına. Hı?
Bacıma da çöplü sok.
Oğul hamımıza.
Hamımıza sok.
Kimin hamıya sokuyorsun oğlum sen? He?
Erkeğin kıymetini bilsin.
Mən burada Ruhiyyə nənəyə də sok dedim.
Hey! Ulan kim soktu ulan Ruhiye'ye? Göster bana. Kim soktu?
Dur! İnecek var! Ananı sikeyim!
Ben...
Hay senin kaynanan! Ne örüyorsun Yusuf?